Bana
Değerli arkadaşlar, hürmetle, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
on sekize yüzde yüz Şu yüzde yüz artış bilmiyorum. Bunu karar yazarsa
Belediye meclisimizin bu ay elektriğe fahiş bir zam geldiği için dün grup başkanlarımızla, il başkanlarımızla konuyu bir daha değerlendirdik. Konuyu arkadaşlarımızın bilgisine sunduk. Aslında gündemden çıkmıştı geçen ay itibariyle. E, M H P ve AK Parti grubundaki arkadaşlarımız zammı uygun görmemişti. Ama tekrarında böyle bir zam gelince şeylere, elektrikle ilgili bizim külfetimiz daha da arttı. Dolayısıyla yeniden bir değerlendirme yapma ihtiyacı hasıl oldu. Biz de bunu dün grup başkanlarımızla paylaştık, il başkanlarımızla paylaştık. Sağ olsunlar, onlar da bizim bu yeni talebimizi, endişelerimizi e, yerinde buldular. Biliyorsunuz geçen ay bizim belediye olarak talebimiz suyun ton ücretinin on sekiz lira olmasıydı. Ama e, komisyon üyesi arkadaşlarımız da on beş lira gibi e, bir rakamı uygun bulmuşlardı. Dün de yaptığımız görüşmelerden, sunumlardan sonra arkadaşlarımıza bir de sunum yaptı Mali İşler Müdürümüz. Bu suyun ton fiyatının on iki lira olarak güncellenmesini gruplar olarak uygun bulduk. E, dolayısıyla eğer sizlerin de ilave edeceği bir şey yoksa, gruplar zaten bu konuda bilgisi var. Ben çok da fazla tartışmadan oylamak istiyorum konuyu. Takdir sizin. Yeterli değil bizim için ama e, arkadaşlarımız da mali tabloyu dünkü sunumda gördüler bütün açıklığıyla. Yeterli değil ama bir yerinden başlamak lazım idi. E, sağ olsunlar, ben hem grup başkanlarına hem de il başkanlarımıza, hem AK Parti hem e, M H P il başkanlarına e, teşekkür ediyorum. E, sağ olsunlar. Tabii bu arada Refah Partisi grubuna da teşekkür ediyorum. E, bu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Zaten e, şeylerle ilgili, e, çizelgeyle ilgili arkadaşlarımızın bilgisi var. Oylarınıza sunuyorum. Ben mevcut şekliyle bu dediğim gibi ton fiyatını ve zaten çizelgeden grup başkanlarımızın bilgisi var. E, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Ben hepinize teşekkür ediyorum.